Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda son güncel kılavuzlara göre başlıca tedavi, ilk önerilen şey tanı kesin ve netse ilaç tedavisi. İlaç tedavisi için de iki grup ilaç var. Biri stimülan ilaçlar, diğeri de non-stimülan dediğimiz ilaç grubu. Bunlardan F D A onayı olan belli başlı moleküller var. Genellikle kişinin yaşına, yaşam tarzına, ek hastalıklarına, geçmişte fayda gördüğü ilaçlara göre bir anamnez alıp kişi için en uygun ilaç tedavisini başlıyoruz. Tek başına ilaç tedavisi genellikle yeterli olmuyor. Bunun yanında bir takım davranışsal öneriler veriyoruz kişilere. Bilişsel davranışçı terapi uyguluyoruz. Günü düzenlemek, organize etmek, kişinin kendisini tanıması, gün içerisinde bir görev listesi oluşturması, işlerini organize etmesi için yardım alması gibi durumlarda aynı zamanda terapiyle destekliyoruz. Dediğim gibi bir takım özel diyet yöntemleri var. Araştırılan alternatif yöntemler var. Nörobiofeedback, T M S, bunlar da dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde kullanılabiliyor.